Sizlerle beraber logo ve ıı, şey forma yapmayı göstereceğim Dream League Soccer'da. Hemen gösteriyorum. Google'a girdik. Get Dream League Soccer yazıyoruz. vid on nokta com'a gidiyoruz. Azıcık yüklensin. Yüklen yüklen yüklen. Ah. Burada zaten istediğiniz şeyler var. Başakşehir falan, Fenerbahçe, Malatyaspor. Galatasaray yapacağım ben. Galatasaray çok güzel. Şöyle azıcık daha bekliyoruz. Bekle bekle bekle. Heh, oldu. Sonra buraya geliyoruz. Şunu ben çekeyim. Bağlantıyı kopyala. Ah, çıktım be. Sonra bağlantıyı kopyaladık. Yanlışlıkla çıktım bu arada. Fenerbahçe. Heh. Galatasaray. Fenerbahçe'den sonra Galatasaray geliyor. Tekrar basalım. Şimdi bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Doldu. Şimdi kaleci yap. Bir de kaleciyi yapmayı öğreteceğim. Yine aynısını bağlantıyı kopyala. Sonra logo. Buraya geldik, yine aynısı. Bağlantıyı kopyala. Sonra Dream League'e giriyoruz. Biraz dondu. Hı. Yanlışlıkla yanlışını yapmışım ben. Ne olduysa buna. Şunu şöyle. Hı. Şimdi şey yapıyoruz. Bu logo. Bir yapıştır. Hadi inşallah olur. Galatasaray logosu indiriliyor. Biraz uzun sürdü ama niye? Bilmiyorum. Uzun sürmezdi aslında. Direkt olurdu aslında. Durun tekrar deneyeceğim. Heh, başarıyla indirildi ve logo burada. Şimdi çıktık. Ah, yanlış yaptık lan. Kaydetmeye basılacak bir de. Şunu onayla yapıyoruz. Heh, aynen. Kaydedip bastık. Şimdi çık. Formayı düzenle. Sonra burayı yine aynı yere gidiyoruz. Şunu getirelim. Yapıştır. Onay. Yanlışlık oluyor bunda. Tekrar deneyelim. Yanlışlık oldu ama. Allah Allah.
Bir şunu tekrar şey yapalım. Hmm, Gogo. Aynı yere giriyoruz. Bekle yüklensin. Şu mavi yerde yükleniyor. Juventus var. Bir sürü şey var. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ben karışmıyorum. Yani ben Galatasaray'ı tutuyorum diye o yüzden. Şimdi bu sefer tekrar şey yapıyoruz. Bekleyelim. Bağlantıyı kopyala. Oldu mu? Tamam. Şimdi tekrar Dream League'e giriyoruz. Hı. İndir. Hadi inşallah olur. Evet oldu. Şimdi kaleci yapalım. Kaleci herhalde şimdi başka aynısını yapılacak herhalde. Aynen aynısı oldu o yüzden. Sileceğiz ev sahibi kalecisini. Sonra gidip tekrar kaleciyi yapıyoruz. Bu arada hep öyle oldu. Bilmiyorum ama bir şey olmuş herhalde buna. Hepsini ko... Hmm. Juventus falan var. Ra, tekrar girdik. Biraz yüklensin yoksa bakın böyle oluyor işte. Bir sürü şey çıkıyor. Gel gel gel. Hadi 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 hadi. Şöyle gidiyoruz gidiyoruz. Heh. Bekle bastık. Sonra bağlantıyı kopyala. Dream League'e giriyoruz aynısı. Bir saniye bir şey oldu buna. Hı. İndir. Yapıştır. Onay. Ve başarıyla oldu. Ve bir maçta bizi bekliyor. Hadi bakayım. Bu arada ben bir sürü gol atarım söyleyeyim size. Bu da benim sağım olmuş. Dairelerden. Bakın ne güzel duruyor. Siz te, te, tez, terra pizza da yapabilirsiniz. Tabii nasıl oldu lan? Koş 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 koş. Ha bir de kaleciyi kaydetmeniz lazım. Onu kaydetmeyi unuttuk. Hep kaydetmeniz lazım. Mesela logo yapacaksınız. Mesela logo yapacaksınız. Ee, orada yanda kaydet var. Kaydete basınca oluyor. Yoksa e, aynısı kalır. Formalar falan.
Ah be.
Oh, he steps up to steal the ball.
Hı. Bu arada Ronaldo'm tam yüzlük.
Great technique. He's so skillful on the ball. Great skill from this player.
Ben yani şöyle bir şut.
Ronaldo! The keeper's blocked that one.
O korner.
That one has gone out of play.
Ben kornerde çok iyiyimdir.
Let's take another look at that wonderful save.
Bir tane adamın da adı Türkiye'ymiş. Ben yaptım. Tabii mal mısın? Taç atışı.
And that's a throw-in.
Sonra şöyle bir Mbappe güzel bir atış yapacak. Of, Ronaldo çok iyi çekti.
Can he finish it? And he hits it.
Ronaldo şut dışarı. Çok zor ya. Ben bu arada bir sürü dünya kupası kazandım. Kaç tane dünya kupası falan kazanmışımdır.
Keeper sends it long. Oh, determined challenge there.
El Şabi.
Ronaldo.
Lan o adam var ya El Şabi diye. İşte o adama aldım bir hepsi yüzlük resmen ya. Hızlanmak. Hız. Hız. Yüz, yüz, yüz.
And here's a chance.
Hadi bakayım.
What a goal. He didn't need any help from his teammates.
İşte bu. Biraz donuyor tabii.
And he's found the back of the net.
Cristiano Ronaldo.
What a great goal.
Bu yanda gol atarken logo gözüküyor zaten.
And here's the build-up to that great goal.
Geçtik.
And the crowd are well behind their team now they've got their goal. We're back underway.
Hiçbir şey yok hocam. Evet. Hop hop. Mükemmel bir çekiş. Lan oğlum mal mısın Ronaldo sen?
On the ball back again.
Vallahi hepsini yüzlük yaptım aslında.
Defenders back on the ball. What a well-timed tackle.
Hadi be, çok kötü gitti.
Easy for the goalkeeper there.
Hadi be, onu olsaydım var ya. <sighs> Çıldırırdım. Oha. Lan nereye atıyorsun manyaklar ha?
Team swap possession again. So, free kick now.
Aa, hocam hiçbir şey yok.
Fourth official has indicated one minute of stoppage time.
Hiçbir şey yok hocam ya. Of çok güzel. Neymar, Ronaldo ve ilk yarı hemen nasıl bitir?
Half time, time for the managers to do their work. one nil then at half time.
Tekrar başladık.
Steadily, it's all to play for in the second half though.
Hop.
Great dribbling, great technique.
Kime geliyorsun sen?
He dribbles the ball forward.
Hop.
Ronaldo!
Oy.
Good save by the goalkeeper.
Bak Ronaldo bir iki bin metreden bile gol atabilir ha.
Let's see that again.
Söyleyeyim size, şu adamı verelim.
Caught the defence sleeping here. Neymar shoots.
Of lan geri zekalı Neymar.
Not the best effort there.
Çok güzel atıyordun ha. Ben de Falcao'yu koymuş muydum ben?
Let's see how close that one was to going in.
Bir saniye. Takım yönetimi. Falcao en altlarda olması lazım.
Emre Mor, Falcao, Marcelo. Falcao'yu ben hmm, e, şu şu adamla değiştireceğim. Adı süpermiş, mal gibi oluyor.
No cards yet from the referee.
Heh.
Let's see what difference the change makes.
Adına bakın şimdi oyuncunun. Şurada. Mükemmel oyuncu, süper. Radamel Falcao geliyor. Emre Mor'u niye almadım?
Forward from the keeper.
Çünkü çok kötü.
That's good link-up play.
Çok kötü.
And he's back in possession.
Abi bazıları çok hileli oynuyorlar. Mesela benimki hileli. Abi hileliyi de bir gün gösteririm size.
It's with the striker.
Hatta söyleyeyim şimdi.
He loves to run with the ball.
Dream League A P K son sene oyunudur kulüp. Orası zaten şey.
El Shaarawy now. Incredible goal.
Orası zaten virüssüz, virüssüz daha iyi. Yani ben virüssüz indirdim. Ama online oyunlarda virüslü vardır tabi. Bu online değil.
Oh, he'll be pleased with that effort. It'll do his confidence the world of good.
<sighs> Çok güzel pas atıyorlar benimkiler. Terapiste de şöyle ortasında çizik var.
That was really well taken.
Yani gerçeği.
Here's how they did it.
Türk Telekom bulamadım.
two nil now.
Türk Telekom yok, yok hatta. Herhalde.
Oh, determined challenge there.
Hop Ronaldo.
He's unstoppable with the ball.
Hop abi. Bak son anda kurtuldum.
They're not going easy on the opposite. Can he finish it?
Bakın.
Ronaldo shoots.
Hoppala.
This is a world-class finish.
Ronaldo. Hadi hadi boş yapma ya.
three nil now. Played wide.
Hop alayım. Rosria. Diyor. Yani çok zor.
Midfield.
Uy, bu adam altında. Üf, çok güzel oldu lan.
Ronaldo.
Murphy.
He loves the ball. There's literally no stopping him today.
Ronaldo.
He's got his hat-trick.
Herhalde gol yazacak şu sağ altta. Ay ses gitti. Hat-trick. Hat-trick mi? Doğru. Şu sağ altta yazıyor orada. Hatta ben Emre Mor'u da alayım ya. Emre Mor. Kimden değiştirek?
Şu adam çok vurmuş, bununla ne işte ya. Emre Mor da güzeldir ha. Bunun adı da çok saçma biliyorsunuz.
Added to his team's tally.
<clears throat> Türkiye adı. Firmino'nun Firmino Türkiye. Çok saçma değil mi?
Great technique.
Lan adını hiçbir şey bulamıyorum. Hiçbir şey adını.
Need to defend well here.
Lan. Dur hele lan, penaltı yapalım mı?
Is this the moment?
Geçmiş yok. Abi bak.
Surely they're on their way to winning the game.
Eşek misin? Ben oraya mı vurdum?
Oh, it's a clear chance. He goes for goal.
Ah be.
Oh, he scored.
Tam faul yapmıştım.
He made it look so easy. Look at that tidy finish there.
Ben bir hile biliyorum.
Look what it means to the player. He'll be hoping to add four to his tally.
Nasıl desem bir hile.
It's only a consolation, but he'll be pleased with that goal.
Hocam serbest duruş. Yani. Heh. Burpi sen hiç güzel atmazsın lan. Dur hele bir saniye, orada bir şey oluyor muydu? Roller. Serbest duruş Ronaldo. Ama doğru. Ronaldo olması lazım. Hop ver topu.
El Shaarawy.
El Şavari. Lan pası verdim, görmediniz mi az önce?
Oh, well timed. Determined challenge there. Ronaldo. Ronaldo shoots.
Of çok güzel gidiyordu lan. Ronaldo'nun şutu yüzde yüz diye yoksa hiç atmazdım.
Let's take another look at that. Ronaldo with the corner. Short corner then.
Emre Mor. Emre. Emre.
Block there.
Mal herif Emre. Ay mal değil de iyi Emre diyecektik.
What a well-timed tackle. Score, he must score. What a finish.
Ronaldo. Oğlum doksanıncı dakika nasıl oldu? Yok artık ya. on üç dakika, on dört dakikadır şeydeyiz.
The manager will be really pleased with finishing like that.
Yayındayız.
He'll do wonders for his confidence too.
Allah. Hay işte be. Şimdi diyeceksiniz ki yok niye Galatasaray'da Ronaldo var? Yok niye şeyde Ronaldo var?
Really well taken. Here's how they finish.
Benim yani canım istedi.
The official has indicated three minutes of stoppage time.
Öyle. Emre Mor. Azıcıkları hiçbir şey yok hocam. Hı.
He failed to connect with that tackle.
Of hadi be.
The defender regains possession.
Ben şey atmaya çalıştım da Ronaldo.
Now they'll try and break. Full time here.
Ya ikinci yarı hemen bitemez ya.
Some tantalising football on display and a comfortable win for this.
Ve arkadaşlar burada da maç şeyi bitiriyoruz. Ve hadi kendinize yakın. Bay bay.